dört altı Ağustos iki bin yirmi üç vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
Do I look like a psycho killer to you?
Nefes Alma.
Yes, you do.
Film, ormanda yürüyüşe çıkan bir adamın kaybolduktan sonra tekinsiz yaşlı bir adama denk gelmesiyle gelişen olayları konu ediniyor. Nefes Alma ilk hafta sonunda bin sekiz yüz seksen sekiz kişi tarafından izleniyor.
Who the hell are you? I said, who the hell are you? This is where the story gets real good.
昨晚方晶石爆炸，虚空之力暴涨。卡卡，我们无法再次封印你体内的虚空之力。
Orman Çocuğu, Güç Uyanıyor.
我这是怎么回事？
Arkadaşları Mimi ve Ayı Çocuk ile birlikte Şeytani Tuso'nun planlarını yok etmek için yeraltı dünyasında yolculuğa çıkan orman çocuğu Kaka'nın hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda iki bin yüz altmış kişi tarafından tercih ediliyor.
抓紧我！这是虚空之力！
جاهزين؟ يلا يلا. واحد اثنين ثلاثة.
Ruby'nin ailesi. Acil bir durum nedeniyle terk etmek zorunda kaldığı şehre dönen İbrahim Al-Rubi'nin yaşadıklarını konu alan yapım, ilk hafta sonunda beş bin dokuz yüz otuz dokuz kişiyi salonlara çekiyor.
الأغنية اللي أنت غنيتها بقت ترند، أخويا بقى نجم.
Boys, where have you been?
We're just running errands.
That's it?
Ninja Kaplumbağalar, Mutant Kargaşası. Ünlü Teenage Mutant Ninja Turtles'ın sinema uyarlaması olan animasyon, New York'un yeni kahramanları Kaplumbağa Kardeşler'in maceralarını konu ediniyor.
Enough talk! I dream about fighting every night.
You've got a rage problem, oh, Red.
It's not a problem!
Film ilk hafta sonunda otuz iki bin beş yüz yetmiş bir kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Meg iki Çukur.
This was a bad idea.
Just a little bit.
Devam filmi olan yapım, devasa Meg'lere ve amansız çevre yağmacılara karşı mücadele eden bir araştırma ekibinin hikayesini konu alıyor.
What happened last time?
You don't want to know.
Jason Statham başrollü Meg iki Çukur, ilk hafta sonunda seksen yedi bin yirmi bir kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Barracuda.